Hakem giysimi giydim. İnşallah boya olmaz. Boya olduysa vuruldum demektir. Bak bakayım bana. Evet.
Işık tutayım mı?
Şu an deneme alıyorum. İyi gibi ya görüntü. Şuraya da bakalım. Gayet iyi. Şöyle.
Turuncu gerekiyor gibi ya.
Kamerayı kurduk da inşallah taklaya gelmeyiz. Biraz sallantılı. Bu yukarı bir çıkar mı acaba?
Evet, maskeler takılı. Emniyetler açık. Başla!
Drone'la çekimler iyi gibi gözüküyor. Onun dışında Tuğrul ne çekti hiçbir fikrim yok. <laughs> Muhtemelen bir şey çekmedi.
Çok iyi bir şey çıkmadı galiba ya.
Aslında GoPro'yu tam ortaya bir yere koysa. Çünkü yüz yirmi kare çekiyor ya. Uzaktan da durdur başlat yapsak.
Abi işte ama
Çeker mi acaba? Şunu git ortaya bir yere koy ya.
ortaya nereye koyayım oğlum?
Oğlum o arabanın oraya.
Tavanla mı?
Gibi. Şöylece koy.
Abi araba yapısan oluyordu ya.
Ya GoPro'ya bir şey olmaz. En fazla devrilir.
Hızlı ol da.
Çok uyduruklar oluyor ya, hiçbir şey muhtemelen
Ha yok şey D J I'ın yani bu sektörde öncü gelen bir marka.
Evet, hazırsak başlıyoruz arkadaşlar. Maskeler takılı. Emniyetler açık. Başla!
elli civarı.
Çok alacağım
Bunun daha uygun modelleri var ama.
Ya bana tavsiye eder misin mesela şu kurtarır diye.
D J I'ın e, S, S E falan uygun bayağı.
Neyse şimdi çek de sonra bakarız.
D J I S E.
Onları ben onları ben not alırım. D J I.
Oraya nasıl gelmiş? Oraya nasıl gelmiş? Oğlum bu kay- kaydı açık unuttum ben.
Onu ben bilemem.
Girme kapansın.
Tugo sen şey yap. Elindeki böyle silahı göstere göstere biraz böyle siperden sipere böyle şey koş.
Dur silelim abi.
Anladım. O zaman
Sanki rakip varmış gibi koş. Ben de o sırada diğer sahneyi alayım.
şunu tutsana.
Tutayım.
Ben şimdi ne yapacağım abi? Ben şey
Sen içeride yaptığını bir daha yapacağım burada.
güzel. Şöyle yap.
Sıkayım mı peki?
Yok, sıkabilirsin ya. Bir iki tane sık. O kamerayı kaydı başlattım.
Bu kayıtta.
Tamam işte öyle biraz koş siperden sipere kendi kendine.
Sen çekeceksin mi?
Yok ben şimdi
Ben bunu indireceğim
Ha
arkadaşı çekeceğim.
abi. Emniyeti
tamam tamam.
Aynen.
açıp kapağına falan yaparım. Yine sıksam mı yoksa sadece o sıksam mı ya da orayı çeker misin abi?
Yo, boya, boyayı alacağız ya.
Yaparım ya. O arada sıksan yeter.
Bir, iki, üç.
Bu koşunca şey.
Ben biraz geç kaldım.
Bir daha yapalım. Ha. <laughs>
Onda vardı sanki ya. Silahları değişik bir daha yapsana bu.
Sen hiç sıkmadın mı abi?
Yok.
Son üç o zaman. Son üç.
Bunu da yapalım mı? Bu
Ha doğru, o oldu. <laughs>
yine aynısı.
Sen şeye odaklansan yeter aslında şuna.
Tamam.
Gerçi bilmiyorum, kafana göre nasıl rahat edersen. Hazır mısın?
Hazırım ben.
Bir.
Bir saniye, bir saniye. Bir ayar değiştirdim. Tamam, şimdi hazırım.
Ee, ben bu tarafa geldiğimde sık Yusuf.
Şöyle önünden.
Erken sıkma. Ben başlıyorum. Bir, iki, üç.
Tamam, güzel oldu.
Bu saatten sonra gelen olursa bilgilenir, bilgilendirir misin beni?
Kedi burada ekmek yiyor.
Kullanıcı.
Bizim ekmeği mi?